Evet, Suçıkan'a ulaştık. Tabii hem su hem de suyun hayat verdiği bitki örtüsü nedeniyle muazzam bir kuş varlığı da var burada. Kuş ve böcek varlığı. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ses tabii sadece bu dereden değil, mağaranın içindeki bu şelaleden kaynaklı. Tabii biz tek manyak biziz zannediyorduk. Bir beş kişilik grup daha geldi ardımızdan. Tanımıyoruz. Birazdan konuşacağız kimlermiş.
Ayrılamıyorum.
Subatan'a tırmanmaya devam ediyoruz. Birkaç tepe daha aşacağız böyle. Bu önümüzdeki derin vadideydi Suçıkan. Şu karşı tepeye Halep gösteren diyorlar. Suriye Halep şehrinin göründüğünden kasıtla öyle bir isimlendirme yapılmış. Tabi görünmesi çok da mümkün değil Halep'in. Eh, arada Ahır Dağı var, Berit Dağı var. Çok da mümkün değil buradan Halep'in görünmesi ama muhtemelen başka yakın şehirlerin ışıkları görünüyordu zamanında kervanların dönemlerinde. Buradan da Halep'e ulaşmaya çalışan kervanlar o bölümden belki de Halep'i gördüklerini düşünüyorlardı.